Büyük bir maratonun sonunda işin tercih aşamasına geldik. Evet, hayati bir karar. Bunun farkındayız. Belki hayatınızın 40-45 yılını ilgilendiren bir karar vereceksiniz. Üniversite kapısına geldiğimiz şu günlerde yaptığımız bir doğru tercihin nasıl sonuçlar elde ettiğini uzun yıllardır gözlemleme şansımız oldu. Sınav sonuçları açıklandı. ÖSYM kılavuz ve tercih kılavuzunda kontenjanlar açıklandı. Kararsızsanız, net değilse, istediğiniz puanı alamadıysanız bir yıl sonra tercih yapabilirsiniz. Tercihi bir yıl ertelemek, bir yıl kaybedersiniz. Ama yanlış bir üniversite seçtiğinizde, yanlış bir bölüm seçtiğinizde belki 4-5 yılınıza mal olacak ama yanlış meslek seçtiğinizde tüm hayatınızı etkileyen bir mevzu. Doğru tercih bu noktada gerçekten önemli. Çünkü bizim üniversite 5-6 yıl, devamında 35-40 yıl ya da hayatımızın sonuna kadar uğraşacağımız bir alandan bahsediyoruz.